Oo, lezzetli suyu var ha. Evet, suyu güzelmiş. Efendim kızım. Nereye geleyim? Bu tarafa mı geleyim? Geliyorum. Ne oldu?
Ben
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese yeniden merhaba. Bugün yine dışarıdayız, yine yollardayız. Peki nereye gidiyoruz bugün? Bugün sizleri iki güzel çeşmeye götüreceğiz arkadaşlar. Ee, gideceğimiz çeşmelerin birisi Arnavutköy, e, Dursunköy civarında arkadaşlar. Arnavutköy biraz geçtikten sonra Dursunköy diye bir yer var. Güzel bir köy. Bir tanesi orada, köye çok yakın. Diğeri de yine ona yakın bir bölgede arkadaşlar. Birazdan orada olacağız inşallah. Çeşme başında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk çeşmemize geldik. Burası güzel bir yerde. Dursunköy de dediğimiz yer burası işte. Fakat tabii biz köyün az bir dışındayız. Şöyle ağaçlar, yeşillikler bol miktarda, temiz hava mevcut. Güzel bir yer. Evet. Şimdi bidonumuz dolmak üzere. Evet, güzel şarıl şarıl akan bir çeşmesi var. Allah yapandan yaptırandan razı olsun. Eşyaların bekçisi. Fatıma ne yapıyorsun?
yapıyorum. Böyle, böyle,
Nerede kebelek?
böyle.
Uçtu uçtu, bak burada. Bak burada burada bak. Gitti. <laughs> Evet, burada arabamızın iç temizliğini yapmaya çalıştık biraz.
Ya yavaş yine giyiyorum. Bunu bilmiyorum. Allah. Ya arkadaşlar böyle giyiyorum. Ben var. Ben sadece çocuğum. Bunları ben gidiyor.
Ne haber? Ne yapıyorsun bakayım?
Aldım, bir sen gördüm.
Ne çikolatası aldın? Nereden aldın çikolatayı?
İlahi aldım.
Ara arabadan mı buldun?
Abadan da gidiyorlar da.
Tamam turist, tamam.
Bu aldım müsaade yıkıyorum.
Evet arkadaşlar, gelmişken arabamızı da biraz yıkıyoruz. Burada böyle giderleri de var. Tam araba yıkama yeri. Evet arkadaşlar, az önceki çeşmede biraz arabamızı yıkadık. Biraz temizlik yaptık. Ee, şimdi başka bir yere geldik. Dursunköy'ün içinde başka bir yere geldik. Çok güzel bir çeşme var burada. Ee, az önce arabamızı yıkadığımız çeşmede içme suyunu e, alabileceğimiz bir yer gösterdiler bize. Buranın suyu biraz sert dediler. Köyün içine gidin, oradan su dağdan geliyor dediler. Ee, oradan suyunuzu alabilirsiniz dediler. Yani içme suyu alacaksanız gidip oradan alın dediler. Bize tarif ettiler. Bize geldik, çeşmeyi bulduk. Şimdi size onu göstereyim arkadaşlar.
Üdek çok büyüktü.
Evet, kızım ördekleri gördü şu an. Ne oldu kızım?
Bu soruya götürdüm daire üdek yer.
Onlar kaz mı? Ördek mi? Ne onlar?
Üdek.
Ördek mi? Heh. Ee?
Bak bak diyor.
Vak vak diyor. Evet arkadaşlar, çeşme bu. Şu an suyu şarıl şarıl akıyor vallahi. Arkadaşlar burası Arnavutköy geçtikten sonra Dursunköy mevkii. Burada gördüğünüz gibi hayvanlar. Kurban Bayramı döneminde zaten bu köy çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Böyle hayvancılık yapanlar da var. Kurbanını kesmeye gelen çok fazla insan var burada bu köyde.
Sen yapacağım. Bana şey olmasın bana.
Evet, çeşmesi de bu. Bize bahsedilen çeşme. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, suyunun tadı hakikaten diğer taraftan daha güzel. Lezzetli bir suyu var. Su dağdan geliyormuş arkadaşlar. Güzel tadı var. Köy de güzel bir köy gerçekten.
Oo,
Şu an o kadar havadar, o kadar güzel bir rüzgar esiyor ki. Su buradan dereye iniyor galiba. Havuzdan dereye iniyor burada. Burada gideri de var.
Arkadaşlar şunları bilmiyorum, hatırlayanınız var mı? Köyde yaşayanlar bilirler. Bizim köyde de bunlardan çok yetişirdi dere kenarlarında. İsmini tam olarak hatırlayamadım ama bilenler yorumda yazabilirler. Evet.
Baba.
Efendim kızım.
Gel.
Nereye geleyim?
Baba.
Bu tarafa mı geleyim? Geliyorum. Ne oldu?
Baba
Geldim.
Bak bulan çek.
Nereyi çekeyim?
Şuraya.
Ördekleri mi çekelim? Hadi çekelim. Niye böyle ters bir çeşme yapılmış acaba? Diğer tarafta doldurduğumuz suyu buraya geri bırakıyoruz. Bu çeşmeden yeni su alacağız. Evet, buranın suyunun güzel olduğunu duyunca bütün suyu buradan almaya karar veriyorum.
Buradan sonra, buradan sonra, buradan sonra, buradan sonra, buradan sonra.
Evet, şimdi köyden çıkıyoruz. Ve en son çeşmemize doğru gidiyoruz arkadaşlar. En son çeşmemiz çok uzak bir yerde değil. Köyden çıkacağız, az bir yol gideceğiz. Orada. Evet, diğer çeşmeye ulaştık. Evet arkadaşlar, buradaki çeşmeden de biraz su içeyim dedim. Hem bir elimi yüzümü bir daha yıkadım. Ee, buranın suyu hem az akıyor hem de biraz hakikaten sert. Yani buradaki çeşme e, hani çok gelmeye değecek bir çeşme değil ama diğer az önce gösterdiğim iki çeşme gerçekten güzel çeşmeler. Birisinde arabanızı yıkayıp temizleyebilirsiniz. Diğer köydeki çeşmede suyunuzu içebilirsiniz veya bidonunuz varsa içme suyu bidonlarınızı doldurabilirsiniz. Güzel bir köy Dursunköy. Bu e, Kıraç tarafına doğru giderken, yani Esenyurt'tan Kıraç'a doğru giderken e, bu bölgede uğrayabilirsiniz. Bu bölgeye yakınsanız gelinip e, görülebilecek bir yer. Ayrıca oturup piknik yapılabilecek yerler de var köyün içerisinde. Köyün etrafında ağaçlık alanlar da var, piknik alanları da mevcut. Bilginiz olsun. Şimdi artık yavaş yavaş evimize gideceğiz arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.